Adımız bir, acımız bir, anımız bir. Biz Türk milletiyiz. Sen Kürtsün, sen Alevisin, sen Pomak, Gürcü, Boşnak ve bunlar gibi şeysin. Bölünün, Türkiye'yi bölün. Peki neden? Sizi parça parça edip yok etmemiz daha kolay da ondan. İstismarcılar, bölücüler var. Sanal ortamda dans eden şerefsizler var. LANET OLSUN O ALÇAKLARA! Ama şunu iyi bilsinler. Ekmeğimizi paylaştık, suyumuzu paylaştık. Mahallelerimiz, evlerimizi, özlemlerimizi paylaştık. Cephelerde birlikte mücadele ettik. Balkanlarda birlikteydik, Yemen'de yan yanaydık. Çanakkale'de şehadet şerbetini birlikte içtik. Hep beraber vatanımızı işgal eden emperyalist mihraklara diklendik ve hamdolsun haddini bildirdik. Birlikte güldük, birlikte ağladık. Sevgimizi bölüştük ama insanımızı bölmedik. Birbirimizden kız aldık, kız verdik. Sıla özlemini hep beraber duyduk. Dokunan kilimlere kardeşliğimizi oya gibi işledik. Alın terlerimizi kanlarıyla kazandığımız vatan topraklarına düşürdük. Davul zurnayla halay çektik ve keyif aldık. Delilo'yla, Esmer'le, Çaçan'la, tek ayakla, çift ayakla, çeplikle, bengiyle birlikte oynadık, birlikte güldük. Asırlarca el birliği, güç birliği yaptık. Aynı geceye yelken açtık, aynı güneşte ısındık, benzer düşler kurduk. Yunus'tan, Mevlana'dan, Hacı Bektaş Veli'den aynı hissiyatı aldık. Hoca Nasreddin'in mizahıyla güldük, aynı gülün yaprakları gibi açtık. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu tebliğine birlikte iman ettik. Duamız bir, yakarışımız bir, safımız bir oldu. Adımız bir, acımız bir, anımız bir oldu. Biz birlikte büyük Türk milleti olduk. Biz Türk milletiyiz. Bizi bölemezsiniz.